Hoş geldiniz arkadaşlar. Sizlerle birlikte bugün Hidra feat Şehinşah'ın birlikte çıkarmış olduğu Hıgh şarkısının reaction'ını çekeceğiz. Bakalım şarkı nasıl olmuş. Videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Bu şarkı hakkındaki düşüncelerinizi yorumlar kısmında lütfen belirtiniz. Bundan sonra reaction'ını çekmemi istediğiniz bir müzik varsa yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayınız. Haydi öyleyse şarkımıza başlayalım. Hidra feat Şehinşah Hıgh şarkısı. C yüz otuz yedi albümünden beatmakerlığı da Arda Gezer tarafından üstlenildi. Ey! Yenilmezler yeniliyor. Hı hı. Delirtenler deliriyor. Hı hı.
Ve karanlık
Karanlık beliriyor çok sis. Şu an birlikte şarkıyı söylemek zorundayım, yoksa diğer türlü kanal telif yer. O yüzden iki telifte de kanal kapanır. O yüzden kusura bakmayın.
Yürüyorum da yeni bir
yol yok ki. Yok ki. Yok ki. Yürüyorum da yeni bir yol yok ki. Yok ki. Yok ki. Yürüyorum da yeni bir yol yok ki. C yüz otuz yedi Morty.
Hidra zombileri avlayan bir zombi.
Ey.
Seni hayata
Seni hayata bağlayan şeyin morfin.
Bağlayan şeyin morfin. Yeni kararlar alarak
geri doğ bitch. Geri doğ bitch. Geri doğ bitch. Geri kararlar alarak geri doğ bitch.
Seni
satın alamaz para bu zor değil.
Alsın
ifademin kapımdaki polis. Fuck the police. Fuck the police. Fuck the police. Fuck the police. Yapar bize boşa kakafoni.
Yok aslında suçum
baba boş ver. Baba boş ver. Baba boş ver. Okumadım okul kafa boşken. Doldurunca yatar onu on beş ay içeride sanatçılar sisteminiz çok sert. İşte geliyor, Şehinşah geliyor. Küfüre bağışıklı olmayanlar mı diyeyim? Ya da küfürü ayıp sayanlar on saniye kıssınlar sesini. Yok der. Hay amına koyayım. Vay anasını vay kafam hay amına koyayım.
Hayat baya baya komik kafa Para sayma makinesi varsa say amına koyayım.
amına koyayım. Hay.
Kafam high. Vay anasını vay kafam Hayat baya baya komik kafa Para
high. lay. sayma makinesi varsa say sayamıyorum. Beat bakın birden beat düştü şu anda. Yani on üzerinden sekiz iken beat'in hızı mı diyelim, gücü ya da basları birden düştü. Arkada her şey çekildi şu an. Sadece bir piyano kaldı sanırım. Bu çalan piyano sanırım.
Vay anasını
vay, kafama sıkacağım.
Baksana Kaçamam kaçımda.
gidiyor.
Atlas'a derin var. Yoksa yapamayacağım.
Atlas olmasa yapamayacağım diyor. Yani oğlu Atlas olmasa intihar edeceğini mi düşünüyor diye ben algıladım. Gerçekten de olabilir yani. Şehinşah'ın bu aralar çok üstüne geliyor rap piyasası. Bence Şehinşah bu, bu kadar üstüne gelinmeyi hak eden bir rapçi değil. Çok iyi bir rapçi bence. Türkçe rap piyasasındaki en iyi beş M C'den birisidir bence.
Sarpa sarar akışına.
Yakınca hızla sar daha da yaklaşacağım. Yorulamadım Ararım halıda bulamam harıl harıl taş.
Madam A. Da. Tay.
Yanarım kahırdan, vay anasını vay.
Da. Nasıl vay.
Nasıl da kafam hay.
Nasıl da kafam ha.
Açmaya çalışma vursa da canım acımaz. Ay doğmadan yok tadım yoksa yarası mıyım? Ha, yıldızlara bas, hasımlar
Yıldızlara bas diyor. Yani burada ufak bir gönderme olabilir. Şöyle ufak bir gönderme olabilir. Şam Scam Up diye bir diss yapmıştı Şehinşah'a. Ve Şam'ın eski röportajlarında ilk üç M C, yani ilk üçü sorulduğunda Türkçe rapte Şehinşah'ın da bizzat adını vermişti. Yani yıldızlara bas demek istiyor. Eskiden yıldız gördüklerine Şam aklınca bastı yani o diste. Bakalım.
var kaç. Hırsızlara tartılır yaptığımız Aklınızı Allah Allah kazanırız asla.
Hayır. Böyle aslan. Allah Allah. Aslan.
Yakışırız taca, barındırırız kanımızda
Haca. Yakışırız taca diyor. Bu şarkıda yakışırız taca diyor. Şehinşah'ın demo bir şarkısında da düşüyordu tacım yürüyordu şarkım diyor. Bakalım. Ufak göndermeler böyle şarkılar arasında olabilir.
çalıştığınız arma. Hazımsızlık yapma, anasını satayım al canımı da rahatla.
Bir de rahatla.
Şarkımızı çala çala darla.
Al canımı da rahatla diyor. Yani dediğim gibi Şehinşah'ın üzerine çok geliyorlar artık. Alın canımı da diyor rahatlayın.
Hay amına koyayım kafam hay amına koyayım.
Koyayım kafam hayamına koyayım.
Vay anasını vay kafam hay amına koyayım.
Vay anasını vay kafam.
Hayat baya baya komik kafa amına koyayım.
Baya kafam amına koyayım.
Para sayma makinesi varsa say amına koyayım.
Para sayma makinesi varsa sayamına koyayım. Hay kafam hay.
Hay kafam hay. Vay anasını vay kafam hay.
Vay anasını vay kafam hay.
Hayat baya baya komik kafa lal.
Komik komik ama lal lal. Para sayma makinesi varsa say sayamıyorum.
Para sayma makinesi varsa say.
Şarkıya ben on üzerinden mi değerlendirelim? on üzerinden dokuz veriyorum ben. Gayet güzel. Ben beğendim. Şarkı tam kafa dağıtmalık güzel bir şarkı olmuş. Dediğim gibi videoyu beğenip kanala abone olup da yorum bırakırsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın.